Kelimullah, Allah'la kelime kelime konuşan ve yardımcı isteyen, kardeşi Harun'u bulan, Mısır'da yaşayan, çobanlık yapan Şuayb peygamberin yanında kalan, dağın etrafında turlayan ve ateşi gören Hazreti Musa.
Evet kıymetli öğrencilerim, Muhammed Hoca ile FullnetDin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Hazreti Musa. Bildiğimiz gibi sekizinci sınıf ilk ünitenin ilk peygamberi Hazreti Musa. Kısaca Hazreti Musa'yı hatırlayalım. Hazreti Musa İsrail oğullarına gönderiliyordu. Kimdi bu İsrail oğulları? Evet, Hazreti Yakup'un soyundan gelenler, değil mi? Hazreti Yakup'un soyundan gelenlere biz ne diyormuşuz? İsrail oğulları. Peki nerede yaşıyor Hazreti Musa'nın gönderildiği İsrail oğulları? Mısır'da. Güzel. Gelelim. Bildiğiniz gibi Hazreti Musa bir olaya karışıyordu. Yanlışlıkla bir adamın ölümüne sebep oluyordu ve şehri terk etmek zorunda kalıyordu. Ondan sonra Şuayb peygamber ile karşılaşıyordu. Hızlı geçiyorum, konuları bildiğinizi düşünüyorum. Hazreti Şuayb'la karşılaşınca orada sekiz yıl yaşıyor ve orada ne yapıyor? Çobanlık yapıyor. Resimde gördüğünüz gibi değil mi? Çobanlık yaptıktan sonra orada Şuayb peygamberin büyük kızıyla evleniyor ve memleketine tekrar dönmek istiyor. Dönerken Tur Dağı'nda veya diğer adıyla Sina Dağı'nda bir ateş görüyor. Bu ateşi görünce diyor ki ya bize yol aydınlı olur, gidelim oradan bir parça ateş alalım çünkü eskiden çakmak, kibrit vesaire bir şey yok. Yolumuzu görelim, güvende oluruz diyor eşine ve sen burada bekle, ben dağa gideceğim diyor. Şimdi dağa gidince Allah orada ona ilk vahyi gönderecek. İlk vahiy gelecek. Peki bu ne şekilde gelecek? Şimdi Hazreti Musa Tur Dağı, tamam mı? Bunu nasıl kodlayacağız? Bakın burada koşucular var değil mi? Dağın etrafını turluyor. Hazreti Musa'yı şöyle düşünelim. Ateşi eline aldı ve dağın etrafını turladı. Aslında böyle bir şey yok ama Tur Dağı bizim için önemli veya diğer adı Sina Dağı. Bunlardan birisinin adı, adamın adı da Sinan olsun mesela. Bu şekilde Hazreti Musa ateşi, meşaleyi eline alıyor ve dağın etrafında turluyor. Bunu unutmayalım kodlamamız. Buraya tekrar döneceğiz. Hazreti Musa'ya Allah Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor mu diğer peygamberlerde olduğu gibi? Hayır. Direkt kendisi Hazreti Musa'ya sesleniyor. Ey Musa, ben senin Rabbinim, seni peygamber olarak seçtim gibi.
Şimdi bunu buna dediğimiz kavram Kelimullah. Bunu kodlamamız lazım. Bu bizim için çok önemli. önemli. Sorulmadı, sorulacak. Kelimullah. Bunu nasıl kodlayacağız? Allah kelime kelime konuştu. Tamam mı? Allah Hazreti Musa ile kelime kelime konuştu. Cebrail Aleyhisselam'a deyip git peygamberime bunları bunları söyle demedi. Direkt kendisi bizzat Allah Hazreti Musa'ya seslendiği için Kelimullah, kelime kelime konuştu diyoruz. Çok önemli, unutmayın. Hazreti Musa'ya bu vahiy gelince, Allah seslenince Hazreti Musa dedi ki, Ya Rabbim dedi, tamam ben peygamber olurum ama Hazreti Harun'u da bana yardımcı kılar mısın? O da peygamber olsun dedi. Peki neden? Çünkü Firavun'un sarayında büyümüştü Hazreti Musa. Firavun buna bir oyun yapmıştı. Bir kenara altın, elmas, mücevher koymuştu. Bir kenara da ateş koymuştu. Hazreti Musa ateşe gidip ateşi alınca ağzı yanmıştı. Hatırlıyoruz değil mi? Ağzı yandığı için ömür boyu konuşması net anlaşılmıyordu. Bu yüzden Allah'tan Hazreti Harun'u da yardımcı kılması, konuştuklarını düzgün anlamasını istemişti. Unutmayalım. Kelime kelime kelimullah. Kelime kelime kelimullah. Bunu birkaç kere içimizden tekrar edince Allah'ın izniyle yerleşecektir. Hazreti Musa'nın mucizeleri var. Bundan öncesinde Hazreti Musa peygamber olunca Allah ona diyor ki git ve Firavun'u tatlı dille uyar. Burası da çok önemli, yorum sorularında gelir. Tatlı dille uyar. Şimdi Firavun'u Allah neden tatlı dille uyarmamızı istiyor? Küçücük bebekleri öldürmüş, çok zalim bir insan. Birisini dine davet edeceğimiz zaman yumuşak dille, tatlı sözle gitmemiz lazım. Tamam mı? Buradan bu mesajı çıkartmamız lazım. Bu cepte. Peki hangi mucizeler vardır? Bildiğiniz gibi her peygamberin mucizesi vardır değil mi? Mesela Hazreti Musa'nın mucizelerinden birisi ne? Eli beyaz olması. Buna ne diyeriz? Yedi Beyza. Arapça ismi bu. Bazı soru bankaları sorabilir. Yedi Beyza. Mesela Hazreti Musa elini gömleğine sokuyor ve çıkartıyor. Eli bembeyaz oluyor. Nur saçıyor. Asası yılana dönüşüyor. Kızıldeniz ikiye ayrılıyor ve kayadan su çıkartıyor. Birkaç farklı kaynaktan. Bir kayadan bir, birkaç farklı su çıkıyor. Bunu da unutmuyoruz. Gelelim Firavun'a. Firavun kimdi? Zalim kral Firavun. Çocukları öldüren, ondan sonra halkına zulmeden kişi kim? Firavun. Firavun'un sonu ne oluyor peki? Kızıldeniz, Hazreti Musa şehri terk ediyor kendisine inananlarla birlikte. Kızıldeniz ikiye ayrılıyor ve Hazreti Musa ve ona inananlar buradan geçerken Firavun da arkalarından koşuyor ama deniz kapanıyor ve Firavun suda boğuluyor. Son anda iman ediyor ama son anda yapılan iman geçerli değildir. Evet arkadaşlar, çok kısa bir şekilde Hazreti Musa'nın önemli kavramlarına değindik. Şurayı unuttuk. Hazreti Musa'ya verilen kutsal kitabın adı ne? Tevrat. Bakın. Hazreti İsa'ya İncil. İ, İ. Buradan kodlayalım. Hazreti Musa'ya Tevrat, Hazreti Davut'a Zebur, Hazreti Peygamberimize de tabii ki ne veriliyor? Hazreti Muhammed ne veriliyor? Kur'an-ı Kerim. Evet arkadaşlar, sorularda karşımıza çıkacak şeyler bunlar. Unutmayalım. Dağın etrafında turladı. Tur Dağı, Sina Dağı ateşle birlikte turladı, ateşi gördü. Mucizelerini mutlaka bilelim. Kelime kelime Kelimullah kesinlikle bilelim. İsrailoğulları Hazreti Yakup'un soyundan olduğunu mutlaka bilelim. Ve Hazreti Musa ile alakalı peygamber kim? Birisi Hazreti Şuayb, birisi de Hazreti Harun diyoruz. Şimdi her zaman olduğu gibi yapay zeka şarkımızı dinleyelim.
Yardımcı isteyen, kardeşi Harun'u bulan, Mısır'da yaşayan, çobanlık yapan Şuayb peygamberin yanında kalan, dağın etrafında turlayan ve ateşi gören Hazreti Musa, elinin beyaz olması mucizesidir. Hazreti Musa, Kızıldeniz'in ikiye ayrılması mucizesidir. Hazreti Musa, asasının yılan olması mucizesidir. Hazreti Musa, Firavun'u çok uyardı ama Firavun iman etmedi. Kelimullah, Allah'la kelime kelime konuşan ve yardımcı isteyen, kardeşi Harun'u bulan, Mısır'da yaşayan, çobanlık yapan Şuayb peygamberin yanında kalan, dağın etrafında turlayan ve ateşi gören Hazreti Musa, elinin beyaz olması mucizesidir. Hazreti Musa, Kızıldeniz'in ikiye ayrılması mucizesidir. Hazreti Musa, asasının yılan olması mucizesidir. Hazreti Musa, Firavun'u çok uyardı ama Firavun iman etmedi. İman etmedi. İman etmedi.
Evet kıymetli arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.
Hazreti Musa.